Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Code nokta org sayfası kurs üç on yedinci dersimizde sizlerle beraberiz. Hemen sahnemizdeki göreve bakalım. Ahtapota tıklandığında merhaba demesini sağlayacağız. Aktör burada. Aktöre tıklandığı olduğu için, yani çalıştığı zaman değil de aktöre tıklandığında bunun merhaba demesi isteniyormuş. Merhaba. Ee, hemen bu şekilde biz bunu karakterimizi bakın çalıştır dediğimizde ekranın sağına soluna boşluklarına değdiğimde hiçbir şey demiyor. Fakat karakterin üzerine bastığımızda merhaba komutuyla bizi karşılıyor. Hızlı bir şekilde devam ettiğimizde ikinci sahnemizde arkadaşlar sağ ok sola ok tuşlarını kullanmamız istenecek. Buradan hareket et komutlarını getiriyoruz hızlı bir şekilde. Daha sonra içindekileri değiştireceğiz. Sola ise sol oka basıldığında sol, sağ oka basıldığında sağ, e, yukarı ok basıldığında yukarı, aşağı ok basıldığında aşağı diye hareket ettiriyoruz. Çalıştır dediğimizde bakın klavyemizdeki yön tuşlarıyla da bunları, bu görevleri yapabiliyoruz. dört tane bayrağımızı yeşil yaptıktan sonra üçüncü sahnemizde devam edeceğiz. Burada da arkadaşlar en alta sonsuza kadar tekrarla komutu eklenmiş. Bunu yukarıya getirdiğimizde bakacağız arkadaşlar. Öncelikle e, burada yukarı aşağıya sağa sola hazır bir şekilde verilmiş. Biz burada yapacağımız şey ikinci aktörü yukarı ve aşağıya sonsuza kadar hareket etmesini sağlayacağız. Bir aşağıya bir yukarı gidecek. Bunlardan o zaman bir tanesini yukarıysa bir tanesini aşağıya doğru yapıyoruz ve e, çalıştır komutuna basıp iki tane e, görevi tamamlamış olduk. Dördüncü sahnemizde ise arkadaşlar yine e, bakın buradaki e, sağ oka bas, sol oka bas, bunları biraz birbirine yakın tutup aşağıdaki komutları böyle yukarı taşıdığımızda hepsini bir arada görme şansımız olacak. Bakın sonsuz döngüsünün sonsuza kadar tekrarla komutunun içinde zaten aşağı yukarıya hazır bir şekilde verilmiş. Biz aktör bire tıklandığında ya da aktör bir aktör ikiye değdiğinde bir şeyler yapmasını istiyoruz. Buraya yandık yazsın. Yandık yazsın. Daha güzel bir şekilde yazalım. Yandı, yandın yazsın. Yandın diye bilgi versin bize. Ve mesela burada bize rastgele bir ses çıkartmak yerine bir çarpma sesi çıkartsın. Bakın şimdi ona gidip çarptığında ne yaptı? Bizim vermiş olduğumuz aktör bir her zaman penguen daha önce çıktığı için ne yapmış oldu? Sahnemizi gerçekleştirdik. Beşinci sahnemizde arkadaşlar bakın burada bunlar gene hazır bir şekilde verilmiş. Okların görevleri atanmış. Altta sonsuza kadar ikinci karakterimizin yapacağı hareket belirlenmiş. Birinci aktörümüz ikinci aktöre çarptığında rastgele ses çıkartacağı ve birinci aktörümüzün e, konuşacağı yazıyordu. Yapacağı konuşmalar yazıyordu. E, birinci aktör üçüncü aktöre değerse, yani ikinciye değmeden üç numaralı aktöre değerse bir skor elde etsin ve e, siz söyleyin adını, buradan puan kazanmış olsun. Çalıştırdığımızda bekleyelim. Timsah gittiği zaman ikinci aktörümüz geçtik. Üçüncü aktöre değdiğimizde bakın burada ekranda skor almış olduk. Devam ettiğimizde altıncı sahnemizde arkadaşlar. Burada bakın e, tüm komutlar hazır bir şekilde verilmiş. Bu sefer bizim bir kod çalıştırmamız isteniyor. Burada ne yaptı? Bir gece arka planı eklendi. Biz bunun yerine e, su altı arka planı olsun mesela burada. E, ne yapsın bu? Aktör bir de e, süratli bir şekilde ne yapsın? Hareket etsin mesela. Çok süratli bir şekilde hareket etsin. Çok süratli bir şekilde hareket ettirdik. Diğer komutları kontrol ettiğimizde diğerleri doğru. Bakalım. Şimdi aktör bir hızlı bir şekilde hareket ediyor. Ne yapacaktı? üç numaraya değdiğinde gene bize skor yazacaktı. on yedinci dersimizde, pardon on yedinci dersin son sahnesindeyiz arkadaşlar. Bir oyun tasarlamamızı istiyor. Kendi oyununuzu yaratın. Bitirdiğinizde sonu tıklayarak arkadaşlarınıza kendi cep, kendi telefonlarına oyununuzu denetin diyor. Biz şöyle bir şey yazalım öncelikle arkadaşlar. Ee, ne yapalım? Aktör bir şurada. Aktör ikiye değsin. Tamam mı? Ee, aktör bir şöyle bir şey yapsın. Ne desin? Aktör bir burada ne desin? Hangisini kullanalım? Gelişi güzel. Bakalım nerede? Şurada. Ya da şöyle bir şey düşünelim. Öncelikle aktör birimiz ne olsun? Aktör birimiz cadı olsun. Tamam. Cadıyı ayarladık. Ya da dinozor olsun. Burada bir sürü şey var. İstediğinizi seçiyorsunuz. Dinozoru yaptık. Daha sonra ee, sahnemizin arka planını çöl yapalım. Çöl yaptıktan sonra e, buradan ayarla komutunu aktör biri hızını, konumunu ve ruh halini ayarlaya alacağız arkadaşlar. Bakın aktör birin hızı, ruh hali ve konumu nerede? Aktör bir Konum, konum, konum. Bakalım nerede görebiliyor musunuz? Yukarı piksel, sol üst, aşağı yukarı. Sol üst position herhalde. Set aktör bir, sol üst, sağ orta, sol alt olsun. Normal hız olsun ya da süratli olsun hızı ve ruh hali de kızgın bir ruh halinde olsun. Aktör bir, aktör ikiye değdiğinde aktör birden fırlatacağız. Aktör birden fırlatacağız. Ne fırlatacağız arkadaşlar? Ee, mavi ateş topu çıkartsın. Nereye doğru? Gelişi güzel. Rastgele çıkartsın. Ve bize bir skor puanı yazsın. Aktör bir, burada aktör bir, e, aktör iki olduğunda, yani aktör ikiye e, dokunduğunda arkadaşlar bu sefer ne yapması gerekiyor bunun artık? iki numaralı aktöre geçmesi gerekiyor. Bu da ne olsun? Köpek olsun. Köpek resmine geçti. Sonra sonsuza kadar tekrarla komutunu getirdik buraya. Bunu şunu yazıyoruz arkadaşlar içine. Aktör ikiyi aşağı yukarı piksellerle taşıyacağız biz burada. Yani şurada bir aktör iki devam edecek. Sürekli aşağıya yukarı hareket edecek şekilde bulunacak. Ee, ve biz bunu iki numaralı karakteri ne yapacağız? Köpek resmine ayarladık. Şimdi bunu çalıştıralım bakalım. Pardon. Burada bitiş diyelim ve bitirelim bunu. on sekiz numaralı dersimize geçtiğimizde arkadaşlar küçük bir, pardon yirmi bire atlamış ama biz hemen on sekize geçiş yapalım buradan. on sekiz, on dokuz ve yirmi kısa ve etkinlikler. Ee, bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Burada hemen iki tane basit sorumuz var. Code nokta org'da oturum açmaya çalıştığında hangi I P adresi sizi büyük D N S büyük ihtimalle D N S'e götürür dediğinde en üstte gördüğümüz bunun adresi buymuş. Doğru cevap bu. Eğer bir D N S yüz, yüz nokta kırk iki nokta elli nokta yüz on ise baktık hangisinde var? Sys, sysfan nokta com'da var. C sysfan nokta com tamam dedik. Devam ettik.
on dokuzuncu aşamaya geçiyoruz hemen hızlı bir şekilde. Bu resimlerde hangisi kitlesel kaynağı en iyi şekilde temsil eder dediğinde iki numara doğru cevap. Bu faaliyetlerden hangisi kitlesel kaynağı uygulamak için en iyisi olurdu dediğinde e, odanı temizle, tatlı niye, saçını fırçala, yüzünü yıka, odanı temizle komutu olacak arkadaşlar. Hızlı bir şekilde geçiyorum buraları. E, yirminci dersi ders sayısal vatandaşlık. E, aşağıdaki listelenen bilgilerden hangisini internette paylaşmak uygundur? Bakın bu güzel bir soru burada. Doğum günümüzü, adresimizi ya da ailemizin kredi kartı numarasını internette paylaşmak pek doğru bir hareket değildir. Ama favori yiyeceğimizi paylaşmak gayet normal bir davranış olarak gözükebilir. Şimdi arkadaşlar burada dersimizi bitiriyoruz. yirmi birinci ders için ayrıca bir video çekeceğim. Şimdiden size teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.